Bildir abi şu bir numarayı.
Dan da da dan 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 da dan da dan da dan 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 jo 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 jo. Ne?
Gel aktivyanı vereyim yersen.
Aktifek mi? Ne o?
Yoğurt, şeker, şunlar
Bak bakıyor bak. iki numaraya bak. Ee, çekiyorum şimdi, dur bakalım. Nasıl oynayacak çok merak ettim.
Baban yesin. Ne yapayım? Ah, yemiyormuş oğlum.
Oradan kaçtılar. Çok geldiyse fotoğrafı çek.
Şimdi anlayacağız. Bak, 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 bak. Nasıl dürbün açıyor. Bak arkadaki adamı da görüyor.
Fena değilmiş şimdi.
İki numara da öyle herhalde.
Bak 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 bak. Nasıl dürbünü açtı hemen?
Neden? Çünkü sığınağımda oturmuş oyunu bitirmeye korkuyorum.
Oha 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 oha. Hıza bak hıza.
Hayır, anlıyorum.
Şerefsiz.
Yani bazen kendi derdimize o kadar çok takılıyoruz ki herkesin sorunları olduğunu unutuyoruz.
He, videoya çekiyorum ya. Bir numarayı bir numarayı. Arap Arap bir numara.
Misal, telefonumu kaybettiğimden hislerim canlanıverdi.
Bak bak hıza bak hıza hıza bak.
Telefon gelecekte farklı bir şey.
Arap Arap kardeş Arap Arap.
Peki ya sen Alex? Gerçek hayatta nasıl birisin?
Vallahi kimi vurdu ne bileyim.
Ortamın nasıl?
Videoya çekiyorum şu anda. Bir numara.
Tam bir metalciyim.
Arapça kardeş Arapça Arapça.
Yetenekli. Babam gibi.
Ha ne bileyim ne adamın adını. Ama bu şey eski hilelerden. Eski speed hilelerini falan aç, açmış. Gene başladı bu sezon başladı. Hile başladı abi.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ben e, şunları dolduruyordum.
Harika.
Evet. Burada olmana sevindim. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Öyle mi?
Şimdi söylemek istiyorum. Belki ben, ben bir dahaki sefere konuştuğumuzda buna cesaret edemem.
Şerefsiz. Bak dürbün açıyor gene bak. Bak.
Çevrenizin sarıldığını ve buradan çıkmanızın imkansız olduğunu
Wow, wow, wow.
Kim nerede?
Kusursuz bir plan yaptıklarını sandılar. Üstüne banka soymaya kalktılar.
Kaydettim kaydettim. Şu anda şeydeler. Ee, nerede? Kiriç Has'ın az ilerisindeler.
Yalan Dolan televizyonda ilk kez pazar akşamı A T V'de.
Aha. Buna bir arkadaşlık gönderelim. Bakalım kabul edecek mi? Konuşuyor mu abi? Bize gelmiyor sesi.
Salak salak şeyler diyor da. Amına koyayım, İngilizcesini de bilmiyor pezevenk. Ben çıkıyorum abi. Cem'i de bekletmeyeyim ya.
Tamam geliyorum abi.
İki numarada da yok. İki numarada bir şey yok. Bir numarada var.
Bu Ramazan'da hazırlıklar tamam. İftar sofraları.